Size benim kankamı anlatamam ki. Pop işinde kurt var sanırım, yerinde duramıyor ki. Özürlü gibi hareketler yapar ama yufka yürekli. Kendini her ortamda belli eder, deli dolu birisi. O benim kankam. Dedikodusuz yapamayan, beni sırtımdan vurmayan, bana zarar gelse çıldıran o benim kankam. Salyana sümüğüne kurban, gitme benden yaşayamam. Kıymetlimsin kankam, sen benimsin kankam, her şeyimsin kankam.
Cotton candy skies, why can't you be mine? Always on my mind, I'm running out of time.